Yatmadan önce tek bir yudum aldığınızda vücudunuzdaki tüm kasların rahatladığını, aynı zamanda sizi ruhsal yenilenme ve duygusal uyum yoluna soktuğunu hayal edin. Bu kadim uyku içeceği. Kökleri Budist bilgeliğine dayanan bu öğreti, nesilden nesile sessizce aktarılmış ve insanların her sabah daha hafif, yenilenmiş ve iç benlikleriyle derin bir bağlantı kurarak uyanmalarına yardımcı olmuştur. Bunun sırrı, doğal içerikleri bilinçli bir niyetle harmanlayan kısa bir gece ritüelinde gizli. Sadece 7 günde bedeninizde başlayıp ruhunuza yansıyan bir dönüşümü deneyimleyebilirsiniz. Konuya dalmadan önce bu videoyu beğenmenizi ve şu güçlendirici ifadeyi içeren bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Vücudumu ve enerjimi dönüştürmeye hazırım. Şu anda bu açıklamayı yaparak zihninizi almak üzere olduğunuz şifa ile uyumlu hale getirir. Bu ritüel neden önemlidir? Zihniniz endişelerle doluyken ne sıklıkla yorgun bir şekilde yatağa yığılıyorsunuz? Hala bitkin uyanmak. Modern yaşam çoğu zaman doğal ritmimizi bozarak uyku sırasında gerçek fiziksel ve zihinsel yenilenmeyi engelliyor. Ancak yüzyıllar önce Budist rahipler yatmadan önce kutsal bir uygulama olarak alınan bazı elementlerin vücudun yenilenme yeteneklerini artırabileceğini keşfettiler. Gerçek dinlenmenin sadece gözlerinizi kapatmakla kalmayıp temizleyen, iyileştiren ve canlandıran doğal enerji akışına uyum sağlamakla. Bu gece iksiri zencefil, zerdeçal, bal ve süt karışımından daha fazlasıdır. Sembolik bir köprüdür. Bilinçli ve bilinçaltı zihin arasında. Her bir bileşen fiziksel düzeyde etki eder. Ancak aynı zamanda toksinleri çözen, sinir sistemini dengeleyen ve sizi daha dingin ve dinlendirici bir uykuya davet eden daha derin, enerjik ilkeler üzerinde de etki eder. Net bir amaç ve bilinçli bir niyetle birleştirildiğinde ortaya çıkan sonuç, refahınızı yeniden şekillendirebilecek ve aydınlık ve yenilenmiş bir ruhla uyanmanıza yardımcı olabilecek bir gece ritüelidir. Başlıca içerikleri ve gizli güçleri. Birinci, zencefil. Zencefil, kan dolaşımını hızlandıran ve toksinlerin atılmasına yardımcı olan güçlü bir köktür.
Birçok kişi zencefili sindirime yardımcı bir yiyecek olarak bilir. Ancak Budist ve Ayurveda geleneklerinde sıcaklık ve arınmayı da sembolize eder. Bu baharat iltihabı nazikçe azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu serbest bırakmaya hazırlar. Gece boyunca hem fiziksel hem de enerjisel olarak ihtiyacınız olmayan şeyler. Zerdeçal Budist kültüründe sıvı altın olarak kabul edilen zerdeçal, güçlü iyileştirici özellikleriyle ünlüdür. Oksidatif stresle savaşır, iltihabı hafifletir ve vücudun hücresel düzeyde yenilenmesine yardımcı olur. Zerdeçal, yatmadan önce tüketildiğinde sinir sistemi üzerinde nazik ve sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Sizi daha derin, daha dinlendirici bir uykuya yönlendirir. Üçüncü saf bal, özellikle çiğ ve işlenmemiş olduğunda kan şekeri seviyelerinin gece boyunca sabit kalmasına yardımcı olan doğal bir tatlandırıcıdır. Bu önemlidir çünkü kan şekerindeki ani yükselmeler ve düşüşler uykunuzu bozabilir. Budist bakış açısına göre bal, doğal olarak var olan uyum ve dengeyi temsil eder. İçsel huzuru teşvik eder. Doğru zamanda, içecek sıcakken, kaynarken değil, bal eklemek şifalı enzimlerini korur ve hem fiziksel hem de ruhsal olarak tatlılık hissini teşvik eder. Altın süt tabanı, içeceğinizin tabanına genellikle altın süt denir ve bu süt ürünlerinden veya bitkilerden badem, Hindistan cevizi veya yulaf sütü gibi yapılabilir. Budizm'de süt hem vücuda hem de zihne fayda sağlayan besleyici bir madde olarak kabul edilir. Zerdeçal ve balla karıştırıldığında rahatlamayı sağlayan, stresi azaltan, yatmadan önce sakin bir ruh haline geçmenizi sağlayan bir sinerji yaratır. Adım adım. Malzemeleri kutsal bir iksire dönüştürmek. Unutmayın, bu ritüel sadece malzemeleri bir araya getirmekten ibaret değil. Her adımda niyeti dokumak, enerjinin. Döktüğünüz enerji aldığınız enerjidir. Birinci adım, mekanınızı ve zihninizi arındırın. Öncelikle bu içeceği hazırlayacağınız alanı toplayın. Dağınıklığı ve dikkat dağıtacak şeyleri ortadan kaldırın. Temiz ve dingin bir ortam pozitif enerji yaratır ve zihninizi elinizdeki işe odaklamanızı sağlar. Sonra bir an gözlerinizi kapatın ve birkaç kez yavaş ve derin nefes alın. Her nefes alışınızda sakinlik hissini yakalayın. Her nefes verişte kalıcı stresi veya olumsuz düşünceleri bırakın. Hedefinizi sessizce teyit edin: İyileşmek, arınmak ve gençleşmek.
Adım 2. Sıvı bazı ısıtın. Küçük bir tencerede, düşük ateşte seçtiğiniz sütün, süt, badem, Hindistan cevizi veya yulaf bir fincanını yavaşça ısıtın. Kaynatmaktan kaçının. Aşırı ısı ince enerjileri bozabilir ve bileşenlerin bazı yararlı özelliklerini bozabilir. Süt ısındıkça yumuşak bir parlaklık kazandığını ve dökülmeye hazır hale geldiğini hayal edin. Ekleyeceğiniz şifalı unsurları artırın. Adım 3. Zencefil ve zerdeçal ekleyin. Zencefil. Taze zencefiliniz varsa ince bir parçayı doğrayıp ekleyin. Toz zencefil kullanıyorsanız yarım çay kaşığı yeterli olacaktır. Zerdeçal. Bir çay kaşığı zerdeçal tozu ekleyin veya tadına karşı hassassanız biraz daha az ekleyin. Yavaşça karıştırırken zerdeçalın altın sarısı girdabının ısıyla birleştiğini hayal edin. Zencefilin birleşiminden oluşan karışım vücudunuzu içeriden dışarıya temizler ve canlandırır. Adım 4. Saf balla tatlandırın. Karışım iyice karışıp ocaktan alındıktan sonra bir tatlı kaşığı saf balı yavaşça karıştırın. Önemli olan sütün kaynama noktasına gelmeden ılık olmasını beklemek, böylece balın içindeki şifalı enzimler korunmuş olur. İksirdeki tatlılığın tüm varlığınıza uyum, minnettarlık ve rahatlık verdiğini hayal edin. Adım 5. Ekstra bir dokunuş ekleyin, isteğe bağlı. Bu gece ritüelini daha da zenginleştirmek isterseniz, az miktarda tarçın veya Hindistan cevizi serpin. Budist geleneğine göre bu baharatların rahatlatıcı, bilgelik ve hatta koruyucu özellikleri vardır. Bu son dokunuşu karıştırırken nazikçe olumlu bir olumlama okuyun. Bu içecekle vücudumu yeniliyorum, zihnimi özgürleştiriyorum ve iç ışığımı uyandırıyorum. Adım 6. Bilinçli tüketim. Son olarak ekranlardan ve gürültüden uzak, sessiz bir yere oturun ve iksirinizi yavaşça yudumlayın. Sıcaklığı fark etmek için yudumlar arasında duraklayın. Vücudunuzda dolaşan, gerginliği dağıtan ve sizi derin bir dinlenmeye hazırlayan bir enerjidir. Bu an kutsaldır. Bitirdiğinizde gözlerinizi kısa bir süreliğine kapatın, derin bir nefes alın ve kalan birkaç nefesi verin. Stres parçaları. Vücudunuzun iyileşme yeteneği, doğanın armağanları ve yarattığınız bu huzur alanı için minnettarlık hissedin. 7 günlük olağanüstü değişim. İçmeye karar verin. Bu iksiri en az 7 gün boyunca her gece için. Gün geçtikçe gelişen ince ama derin değişiklikleri fark edeceksiniz. Birinci gün. Derin ve dinlendirici uyku.
İlk geceden itibaren birçok insan daha derin, daha sürekli bir uyku deneyimler. Kaslarınız daha az gergin hissedebilir ve herhangi bir ısrarcı zihinsel gevezelik yavaşça azalacaktır. Zencefil ve zerdeçal dengeye yardımcı olur. Vücudun iç saatini düzenlerken bal kan şekeri seviyelerini sabit tutar. Her zamankinden daha dinlenmiş bir şekilde uyanacaksınız. Sanki sonunda özlemini çektiğiniz dinlenmeyi elde etmişsiniz gibi. Gün. Stres ve kaygıda azalma. İkinci gün, stres ve kaygıda belirgin bir azalma hissedebilirsiniz. Zerdeçal ve bal birlikte stres hormonu olarak bilinen kortizolü azaltmaya yardımcı olur. Bu ritüelin iki gecesinden sonra ruh haliniz dengelenmeye başlar ve kaygılı düşünceler daha az rahatsız edici hissedilir. Gününüze daha sakin, daha istikrarlı bir zihin yapısıyla yaklaşacaksınız. Endişelerin eskisi kadar sıkı bir şekilde sizi sarmadığını fark edin. Üçüncü gün, yenilenen enerji ve motivasyon. Üçüncü sabaha kadar canlandırıcı bir enerji kıvılcımı yerini, olağan ağırlık veya baş dönmesi. Gece boyunca detoks yapan bir vücut kaynaklarını kullanmada daha verimli hale gelir. Zencefil kan dolaşımını iyileştirir ve size hafif ama fark edilir bir canlılık artışı sağlayabilir. Bir zamanlar sıkıcı olan görevler artık daha kolay görünebilir ve günün hedeflerini ele almak için daha derin bir motivasyon hissedebilirsiniz. Dördüncü gün. Işıltılı, daha berrak bir cilt hücreleriniz yaşlanmaya devam ettikçe, kendini onaran ve yenileyen cildinizin dördüncü gün civarında parlamaya başlamasına şaşırmayın. Zerdeçalın iltihap giderici ve antioksidan özellikleri arka planda çalışarak tahrişi yatıştırır ve sağlıklı cilt yenilenmesini destekler. Birçok kişi cildinin daha parlak, sivilcelerinin daha az veya dokusunun daha pürüzsüz olduğunu fark eder. Bu dışsal ışıltı, içsel arınma sürecinizin bir yansımasıdır. Gün, sindirim sisteminizde iyileşme ve hafiflik hissi, haftanın ortasına doğru sindirim sisteminizin daha dengeli olduğunu görebilirsiniz. Zencefilin sindirim verimliliğini artırdığı, şişkinliği ve rahatsızlığı azalttığı bilinmektedir. Zerdeçal ise karaciğerin toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Vücudunuz sindirim ve boşaltım konusunda daha verimli hale geldikçe hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendinizi daha hafif hissedeceksiniz. Gün, artan zihinsel netlik 6. güne kadar derin uyku, azalan inflamasyon ve devam eden detoksifikasyonun birleşimi zihinsel odaklanmanızı keskinleştirebilir.
Konsantrasyon akmaya başlar ve sinir bozucu beyin sisi dağılır. Birçok insan pozitif düşüncelerle daha uyumlu olduklarını ve bunalmış hissetmeden zorluklarla yüzleşebildiklerini fark eder. Bu berraklık, zihninizin ve bedeninizin daha uyumlu olduğunun cesaretlendirici bir işaretidir. 7. gün, tam bir dönüşüm hissi. 7. güne ulaştığımızda genellikle genel bir yenilenme hissi yaşarız. Beden, zihin ve ruh sanki uyumlu bir denge içinde çalışıyor gibi görünüyor. Uyanmak artık bir mücadele değil. Hem fiziksel canlılığınızda hem de duygusal dayanıklılığınızda önemli bir artış hissedebilirsiniz. Refah ve dinginliğe dayalı bir hayat şekillendirmek için önemli bir adım attınız. Ve bu dönüm noktası güçlü bir değişimi işaret etse de, bu ritüeli ilk haftadan sonra da sürdürmeyi seçerseniz, bu aslında sadece bir başlangıçtır. İçeceğin gücünü engelleyen yaygın hatalar. Bu iksir potansiyel ile dolu olmasına rağmen bazı dikkatsizlikler etkinliğini azaltabilir. Dönüşüm enerjinizden en iyi şekilde yararlanmak için şu tuzaklardan kaçının. Aceleyle veya plansız bir şekilde hazırlamak. Adımları aceleyle atmak veya bunu sadece gecelik bir iş olarak düşünmek, içeceğin derin manevi yankısını yok eder. Unutmayın, enerji niyeti takip eder. Her adıma mekanınızı temizlemek, sütü ısıtmak, baharatları karıştırmak, bilinçli bir saygıyla yaklaşın ve almak istediğiniz şifayı gözünüzde canlandırın. Düşük kaliteli veya işlenmiş bileşenlerin kullanımı. Her bir bileşenin saflığı önemlidir. İşlenmiş bal veya yapay zerdeçal, yüksek kaliteli, organik veya asgari düzeyde işlenmiş versiyonlarıyla aynı iyileştirici özellikleri sunmayacaktır. Mümkünse taze zencefil, organik zerdeçal, çiğ bal ve temiz süt seçin. Doğanın bütünlüğüne saygı göstererek iksirin gücü artırılır. Üçüncü, uygun olmayan bir sıcaklıkta içmek, karışımı hazır olduğunda tüketmek. Kaynatılarak tüketilmesi boğazı veya sindirim sistemini tahriş edebilir, balın içindeki yararlı enzimleri yok edebilir. Buzlu içilmesi emilimi yavaşlatabilir. Vücudunuz için rahatlatıcı ve doğal hissettiren hoş bir sıcaklıkta içmeye çalışın. Gece ritüeliyle tutarsız olun.
Dönüşümler genellikle aynı anda gerçekleşmez. Tek bir ilham anından değil, günlük pratikle geliştirilir. Bu ritüele en az 7 ardışık gece boyunca bağlı kalmak çok önemlidir. Birçok kişide 21 gün genellikle uzun vadeli bir alışkanlığın pekiştirilmesi için gereken eşiktir. Ne kadar istikrarlı olursanız sonuçlarınız o kadar derin ve kalıcı olacaktır. 5. Öncesinde ağır veya işlenmiş yiyecekler yemek. Eğer yağlı yiyeceklerle doyarsanız, bu iksiri içmeden hemen önce şekerli veya işlenmiş gıdalar tüketmezseniz, vücudunuz detoks ve dinlenmeye odaklanmak yerine bu yükle başa çıkmaya çalışır. Daha hafif bir akşam yemeğinin tadını çıkarın. Tam, işlenmemiş gıdalar. Bu, vücudunuzun iksirdeki besinleri tam olarak emebilmesini ve kullanabilmesini sağlar. 6. Olumsuz veya dikkat dağıtıcı bir zihniyeti sürdürmek, düşünceler enerji taşır. Çatışmalar üzerinde düşünürken veya stresli haberlere takılıp kalırken bu içeceği içmek onun iyileştirici gücünü zayıflatabilir. Budizm zihin ve bedenin birliğini vurgular. Zihninizdeki olumsuzluk zihninizi zayıflatabilir. Vücudunuzu iyileştirin. İçtiğinizde minnettarlığın ve olumluluğun düşüncelerinizi doldurmasına izin verin. Sadece birkaç dakika için bile olsa. 7. Bu iksiri içtikten hemen sonra uykunuzu bölmek, rahatlama için ortamı hazırlar. Hemen sosyal medyayı kontrol etmek, e-postaları kaydırmak veya yoğun bir şekilde televizyon izlemek sadece melatonin üretimini bozmakla kalmaz. Ama aynı zamanda zihni de harekete geçirir. Bu ritüelin büyüsünü gerçekten kullanmak için doğal olarak rahatlayın. Işıkları kısın, elektronik cihazlarınızı kaldırın ve vücudunuzun rahat bir uykuya dalmasına izin verin. Bu ritüeli kalıcı bir alışkanlık haline getirin. Tek bir hafta bile dikkate değer değişimler yaratabilir, ancak gerçek dönüşüm zamanla büyür. Budist öğretilerinde küçük eylemler gerçekleştirilir. Sürekli form, ruhsal ve fiziksel evrimin temel taşını oluşturur. Bu uygulamayı günlük hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi anlatıyoruz. Birinci, belirli bir zaman ayırın. Tutarlılık anahtardır. Her gece, diyelim ki yatmadan 30 dakika önce, acele etmeden iksiri hazırlayıp tadını çıkarabileceğiniz bir zaman seçin.
Bu programa sadık kaldığınızda zihniniz ve bedeniniz bu huzurlu ve iyileştirici zamanı beklemeye başlayacaktır. Sakin bir atmosfer yaratın. Başlamadan önce hazırlık alanını nazikçe toplayın. İçinizdeki ışığı temsil etmek için bir mum yakabilir veya sakinleştirici bir ruh halini teşvik eden yumuşak bir müzik çalabilirsiniz. Sakin, sakin bir ortam yaratarak ritüele hak ettiği kutsal önemi verirsiniz. Üçüncü niyetinize odaklanın. İster sağlığınızı iyileştirmek, ister stresi azaltmak, ister manevi içgörü kazanmak veya bunların hepsini birden yapmak isteyin. İçeceğinizi hazırlarken yukarıdaki hedefi aklınızda bulundurun. Her bir bileşenin bu niyeti güçlendirdiğini hayal edin. Düşünceleriniz ve eylemlerinizin uyumu gerçek